Fen Bilimleri Eğitim Kurumları'nın kurucusu Nazmi Arıkan'la şoförü Çanakkale'nin Gelibolu ilçesindeki çiftlik evinde bıçaklanarak öldürülmüş bulundu. İlçeye bağlı Kara İnebeyli köyünde meydana gelen olay iddialara göre şöyle gelişti. Nazmi Arıkan yaklaşık beş yıl önce beş yüz dönüm üzerindeki arazisine büyük ve küçükbaş hayvan çiftliği kurdu. otuza yakın çalışanının bulunduğu çiftlikte kendisine de müstakil bir ev yaptıran Arıkan hafta sonları çiftlikte vaktini geçiriyordu. Arıkan, şoförü Şerif Eker'le birlikte bayramdan bir gün önce çiftliğe gitti. Gece geç saatlerde veteriner ve şoförü Şerif Eker'le birlikte yemek yiyen Arıkan saat yirmi dört sularında uyumak için odasına çekildi. Veteriner çiftlikten ayrılırken şoförü Eker ise kendi odasına geçti. Ancak sabaha karşı eve giren kimliği belirsiz kişi ya da kişiler Arıkan ve Şerif Eker'i bıçaklayarak öldürüp evden ayrıldı. Ertesi gün Arıkan ve Eker'den haber almaya çalışanları çiftlik evine gitti. Arıkan ve şoförü Şerif Eker'i kanlar içinde bulunan çalışanlar durumu jandarmaya bildirdi. Olay yerine giden jandarma, olay yeri inceleme ve yüz on iki acil sağlık ekipleri Arıkan'la Eker'in defalarca bıçaklanarak öldürüldüğünü tespit etti. Nazmi Arıkan ve Şerif Eker'in cesetleri otopsi için Gelibolu Şehit Koray Onay Devlet Hastanesi morguna kaldırıldı. Köy muhtarı Ali Yıldırım yaptığı açıklamada on yıldır bölgede bazı tarım arazilerini satın alan Arıkan'ın çevrede sevilen birisi olduğunu söylüyor. Arıkan'ın insanlara köye çok faydasının dokunduğunu belirten Yıldırım, olay gece saatlerinde olmuş. Nazmi Hoca'nın gece yirmi dörde kadar telefon görüşmeleri varmış. Gündüz çiftlik çalışanları Nazmi Hoca'nın öğlen on ikiye kadar dışarı çıkmadığını fark edince gidip bakıyorlar. Baktıklarında o kötü manzarayla karşılaşıyorlar. İkisini de yerde yatar vaziyette görüyorlar, dedi. Jandarma olayla ilgili soruşturma başlatırken yakınlarının verdiği ilk bilgiye göre Arıkan'ın dershaneler nedeniyle uzun süredir tehdit edildiği ileri sürülüyordu. Nazmi Arıkan, Yozgat'ın Sorgun ilçesi Salur köyünde doğdu. Burada ilkokul ve ortaokul eğitimi aldıktan sonra Tokat Öğretmen Okulu'nu bitirerek sınıf öğretmeni oldu. Daha sonra da Gazi Eğitim Enstitüsü'nde okuyarak fizik öğretmenliği diplomasını aldı. Bolu Öğretmen Okulu'nda bir yıl öğretmenlik yaptı ve ardından özel dershaneciliğe geçti. M E F dershanesinde öğretmenlik yaparken İstanbul Teknik Üniversitesi Makine Mühendisliğini okudu. Arıkan o yılları yatılı okuduk, devlete çok borcumuz var. İlk takım elbisemi, kösel ayakkabıyı orada gördüm. Öğretmen okullarının çok iyi programı vardı. Tarım, ticaret, el işi, arıcılık dersleri alırdık diye anlatıyordu. bin dokuz yüz doksan altı bin dokuz yüz doksan yedi eğitim öğretim yılında Fen Bilimleri Merkezi Dershanesi'ni devralan Nazmi Arıkan, tek şube olarak aldığı dershaneyi iki bin dört yılına kadar geçen sürede yüz şubeye çıkardı. iki bin on bir iki bin on iki döneminden bu yana başta İstanbul olmak üzere farklı illerde çok sayıda okul açan Nazmi Arıkan, kurucusu olduğu Fen Bilimleri Eğitim Kurumları'nın özel öğretim kursları, temel liseler ve okullarında yedi bine yakın kişi çalışıyor.
YouTube kanalımızda sizlerle evrenden sanata, insandan tarihe, spordan yaşama kadar çok farklı içeriklerden oluşan videolar paylaşmaya devam ediyoruz. Daha önce hazırladığımız farklı içerik ve konulardan oluşan videolarımıza da göz atabilirsiniz. Videomuzu beğenip yorumlar kısmında düşüncelerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda sizleri hayatın ve evrenin içinden bambaşka konu ve içeriklerle karşılamak dileğiyle. Görüşmek üzere.